İyi akşamlar Hadise Hanım, nasılsınız?
İyi valla.
Öykü Hanım'ın, evet Ece Hanım buyurun.
Evet.
Beraber alalım.
Evet evet. Ee, Ece arkadaşım, canım arkadaşım.
Yılbaşı etkinliğindeydiniz. Hı hı. Siz de alabilir miyiz Ece Hanım biraz daha böyle?
Onun e, aynen onun gecesi.
Evet. Hı hı.
Onun markasının e, Christmas dinner diyelim, yeni yıl partisi.
Hı hı.
Buna katıldık. Çok güzel eğlendik, dans ettik, yemeklerimizi yedik ve şimdi dağılıyoruz.
Hı hı. Oh, süper. Yabancı açılar, bir yandan dünya Türkiye starları, herkes buradaydı.
Abla.
Mükemmel bir etkinlik, D J e, organizasyonları.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok güzel bir etkinlik olmuş bu arada efendim.
Geliyor. Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum sizlere de. Hadise Hanım, size geri dönmek istiyorum efendim. Mutlu bir haber aldık. E, Altın Objektif'le ilgili Semicenk biliyorsunuz Altın Objektif, e, Altın Kelebek Ödül Töreni'nde ödül aldı Semicenk. E, sizin de öğrencinizdi geçmiş yarışmalarınızdan.
O Ses Türkiye'de, evet.
Evet, evet. Neler söylemek istersiniz?
Ya Semicenk çok başarılı bir e, sanatçı bence. Zaten O Ses Türkiye'de de bunu söylemiştim.
Hı hı.
Onu çok seviyorum. Hatta geçenlerde bir yazıştık.
Hı hı.
E, arkasındayım. Bence çok başarılı ve hak etti ödülünü.
Ya protesto edenler de var peki hani Altın Kelebeği. Siz neler söylemek istersiniz? Mesela Mabel, Mabel Matiz beş T L satışa çıkardı ödülü.
Ben hiç bu polemiklere girmeyeceğim. Seni
Tamamdır. Son olarak da yılbaşı konseri, konseri soralım o zaman.
bana böyle sorular sormayın.
Pardon efendim. Pardon arkadaşlar.
Yılbaşı etkinliği, yılbaşına nerede olacaksınız?
Hepinizi öpüyorum. Bu kadar bile fazla benim için.
Son olarak. Hı
Ya.
E, Ece Hanım'la da sosyal medyada geçen bir polemik yaşadınız Hadise Hanım.
hı.
E, bebeleri pistten alalım şeklinde bir atışmanız oldu. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Bir de küçük şunu paylaştınız Hadise Hanım, bunun da bir gönderme olduğu söyleniyor.
Teşekkürler.
Bir de Hakim Ziyech'le yazılıyorsunuz. Onların da cevaplarını alsaydık sizden. Teşekkürler.